Açtın mı? Yemin et. Bu.
Kebapla ustalığı, hayatla yanmayı bilen bir isim. Adana'dan İstanbul'a, köprü altından dünya mutfağına uzanan bir yolculuk. Mardin'in sessizliğinde doğmuş, Adana'nın dumanlı sokaklarında pişmiş. İstanbul'un hızlı temposunda yoğrulmuş. Bedrettin Aydoğdu ya da herkesin tanıdığı şekilde Bedri Usta. Bugün onun hikayesini dinleyeceğiz. Onun anılarını dinleyeceğiz. Ustam öncelikle nasılsın?
Çok teşekkür ederim babacığım. Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk.
İyi ki geldin. Bir de çok güzel anlattın sen beni ya. <laughs> Şeref verdin, hoş geldin.
Az bile söyledim. <laughs> Eyvallah, o şeref bize ait. Şimdi Mardin'den başlayan, Adana'da şekillenen ve İstanbul'a uzanan bir yolculuk dedim.
Evet.
Dönüp baktığınızda bu üç şehir sizde neleri inşa etti ayrı ayrı? Mardin, Adana ve İstanbul.
Mardin'le ilgili çok anım yok.
Evet.
yedi yaşındayken var ama çok değil. Mesela ben Mardin'deyken yaşamayan bir insan anlamaz. Ben yedi yaşındayken Mardin'den diyelim ki biz şu an Kalamış'tayız. Ee, Bahçeşehir'i düşün. O köyden köye eşekle su getirmeye giden bir çocuktum. Dört tenekeyi eşeğin sırtına atıp bizim köyde su olmadığı için gidip orada su alıp gelirdim. Böyle bir.
Kaç yaşındayken?
O zaman kaç yaşında? yedi yaşındayken.
<laughs>
Bir onu hatırlıyorum. Eşekle su getirmeye gidiyordum. Sonra babam çift sürmeye ona yardım ederdim. Odun kırardım falan. Ondan sonra babam bir gün dedi ki ne? Sen dedi Adana'ya git bir akrabanın yanında çalış bize para gönder.
O zaman Mardin size çok bir şey katmadı diyelim.
Fazla Mardin'de çok yaşamadığım için fazla yani çok anım yok Mardin'de.
Evet. Asıl hikaye Adana'da başlıyor.
Asıl, asıl hikayem benim Adana'da başladı. Ee, ondan sonra İstanbul'a uzanan bir hikaye.
Evet.
Öyle başladık.
Peki şimdi bir de kısa bir soru. İstanbul bir tat olsaydı ya da siz ne derseniz bir baharat olur, bir yemek olur. Sizce hangisi olurdu?
Yani ben ne oldu? Kebap olurdu ya da lahmacun olurdu. Başka benden bekleyen cevap bekleyemez. Ya kebap ya lahmacun olur.
Doğru.
Bir de şeyde de diyorum. Ben İstanbul'a gelirken on yaşındaydım. Taşı toprağı altın diye geldim. Sonra ben küfür ettim. Bunun taşı toprağı kim altın demiş. Ben o kadar kaldırım gezdim. Gece gündüz hiç altın altın görmedim sokakta.
<laughs>
<laughs> Öyle bir hikaye.
Şimdi tekrar Adana'ya dönelim.
Evet.
Adana'da akrabalarınızın yanında kaldınız.
Yanına gittim. Evet.
Daha sonra diyorsunuz ki ben işte dükkandaki ustalara sordum. Siz nerede kalıyorsunuz? Onlar dedi ki Hürriyet Mahallesi'nde.
Adana. Hacı ablanın evlerinde.
Aynen öyle.
Sonra oraya dedim ki ne? Ben artık herhalde dedim şey, biraz da şey utanıyorsun yani bir yere eve gitmeye. Dedim ki babama söyleyeyim ben evden ayrıldım. Sonra o da sağ olsun izin almış. Ben de işte gelen üstesi ne diyor? Adana'da Hürriyet Mahallesi var. Günübirlik gurbete gelen işçilerin kaldığı ev.
Her gece farklı on kişi kalıyor.
Her gece oraya gittim. İlk akşam gittim. Bize verdikleri de bir tane sünger, bir battaniye, yastık da yok. Yastık da pantolon ceket de yastık yapıp Bugün on kişiden yatıyoruz, ertesi günde başka bir on kişiden yatıyoruz.
Evet.
Yani iki gün üst üste aynı kişileri görmüyoruz yani.
Ama siz orada daimisiniz, bir süre kaldınız.
Ben orada kaç, iki, üç sene falan kaldım orada. Bak, üç sene kaldım orada.
Sonra aileniz Adana'ya taşınıyor.
Sonra e, iki sene, üç sene kaldıktan sonra bir gün e, akrabam geldi, yaşta oldu on. Sonra akrabam geldi dedi ki, baba dedi evi Adana'ya getirmiş. Ha, öyle mi dedim, ben iki gün sonra öğreniyorum.
<laughs>
Annem babam evi Adana'ya getirmiş, ben iki gün sonra öğreniyorum onda.
Evet. Peki şimdi o dönemden bu döneme gelen Bedri Usta.
Evet.
Hayatta en çok neyi değişti?
Hayatımda değişmeyen bir tek şey, bir kere benim kişiliğim değişmedi. İnsanlığım değişmedi, vicdanım, ha, arabam değişti, evim değişti, üstteki çul değişti. Her şeyim değişti ama bir kere kişiliğim değişmediği için çok mutluyum. Yani çok mutluyum. İnsanlığım değişmedi. Benim çocuk arkadaşlarıma sorarsan e, parası olmayan bir Bedri Usta veya parası olan bir Bedri dersen hep aynıdır. <laughs> Hiç değişen bir şey olmadı. Ona çok mutluyum. Eğer diyorum ki ne, Allah bana verip de değişeceksem de vermesin diyorum. Geri alsın.
En hayırlısını versin.
Evet. Onun için eğer değişmeyeceksen versin. Ama değişeceksen vermesin kardeşim.
Peki şimdi burada Kalamış'tayız.
Evet.
Yani maşallah gayet güzel bir restoranınız var. Ee, az önce de işte Adana'da on kişiyle yattınız, yastıksız yattığınız anılarınızı anlattınız. O yaştaki, on yaşındaki Bedri Usta ya da Bedrettin diyeyim. O zaman Bedri Usta değildiniz.
Tabii.
Şimdiki Bedri Usta'yı görse ona ne söylerdi?
Ona derim aferin oğlum devam et, böyle çok iyisin. <laughs> Ben hala dükkanda yatıyorum bazen, biliyor musun?
Burada.
Ha, alışkanlık yapmış bazen bazen. Yemin ediyorum bir gün keşke bazen şurada uzanıp yattım olmuştum, biliyor musun?
Ama burada da güzel yatılır.
Seviyorum çünkü yani yatıyorum. Çünkü bir de şey, mesela ben hayatımda şöyle yatakta yatamam.
Alışkanlık.
Üç sene parklarda yattığın için hep böyle yatarsın. Bu şeymiş, güvenmiş.
Evet.
Parkta böyle bankta yatınca pat düşeceğin zaman kollarını açarsın.
Evet.
Öyle alışmışım yani. Hep öyle tam Fatma Sultan şikayetçi böyle yattım değil mi?
Bazen burada da yatıyorsunuz.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Şimdi bir sözünüz var sizin. Çok paylaşılıyor.
He.
Ben kağıda bakarak okuyacağım.
Oku.
Her ateşin üstüne et atanın usta olmaması gibi iyi kötü bir ömür yaşayan da ustası olmuyor hayatın.
Olamaz ki. Yani çünkü bak şey de diyorum. Ustalık öyle kolay bir şey. Sadece kebapta değil ustalık. Hayatta da usta olacaksın, babalıkta da usta olacaksın, işte de usta olacaksın. Eğer bunları yapmıyorsan olamaz. Ustalık sıfatı çok büyük bir sıfat. Usta ya. İnsanlar seni örnek alıyor.
Evet.
Senden öğreniyorlar yani.
Peki bu sizin usta olmanızda sadece kebap ustası değil. Yani kebap usta, siz aynı zamanda bir hayat ustasısınız benim gözümde. Bunda sizce kimlerin izi var? Kimlerin etkisi oldu?
Ön, önce burada esnaf.
Esnaf olmayı öğreneceksin. Esnaf olduktan sonra usta zaten ustalık demek esnaflık demek.
Evet.
Eğer iyi bir esnafsan iyi bir ustasın demek ki. Hayatın da ustasısın. Benim hayatımda bunları hepsini yedi yaşındaki bir çocuk Adana'da neyi görürse onu öğrendi. Mesela bizim ustalar vardı.
Evet.
Adana'nın Arapları vardı. Yemin ediyorum çünkü Adana'ya geldiğimizden şu an Adana'daki kebapçı çoğu Mardinli. Eskiden hepsi Adana Araplarıydı. Biz onların yanında yetiştik. Her zaman da dua ederim. Bize ustalığı da öğrettiler, insanlığı da öğrettiler, mesleği de öğrettiler, esnaflığı da öğrettiler. Hatta benim ustam bazen boş zamanda bana e, tebeşir almıştı, tahta, küçük bir tahta bana okuma yazmayı da öğretti. Allah razı olsun. Onun için onların hakkını hiç inkar edemem yani.
Allah rahmet eylesin. Peki sizin gözünüzde usta kime denir? Yani az önce de aslında biraz bahsettiniz.
Usta öğreticidir yani. Eğer bir öğretici, her öğretici adama usta denir. Bugün üniversitede olsa, hocaya ben mesela hoca hoca usta derim yani. Ben herkese usta diyorum. Çünkü öğreten adam usta başka bir şey çünkü. Ben seviyorum.
Evet. Şimdi kebap ustasısınız zaten.
Kebap ustasıyım.
Yoğun bir hayatınız var. Bayağı çalkantılı bir hayat. Engellerle dolu bir hayat. Hayatınız bir kebap olsaydı <laughs> içinde hangi malzemeler olur, o malzemeler olurdu?
Hayatım kebap olsaydı yemezdim ya, bakardım ya. <laughs> Orada dursun öyle. Yeme yanında yap derdi ya.
Gerek yok diyorsunuz.
<laughs> Yok, gerek yok. Ha.
Peki siz şubelerinizde çalışan ustaları da kendiniz yetiştiriyorsunuz. Yani ustayı yetiş hani bir usta yetiştirmeye karar verdiğinizde ona onda aradığınız şey nedir?
Hepsini. Mesela ben ustayı bir kere kimse demesin ki ben onu yetiştirdim, bunu yetiştirdim, şunu yetiştirdim. Bir insan içinde olacak. O kendini yetiştirir. Sen sadece ona öncü olursun. Bir adamın içinde bir şey yoksa sen hiçbir şey öğretemezsin abiciğim. Adamı kendi isteyecek. Benim istememle olmaz. Onun istemesi olacak ki ne o diyecek ki ne mesela bazı buraya gelen çocuklar var. Hobi olarak geliyor. Adam bak abi diyor ben usta olabilir miyim diyor. Ben mutfağa geçebilir miyim diyor. Ondan çok ben mutlu oluyorum. Hemen seve seve git diyorum. Çünkü hatta ben onlara da kızıyorum.
Siz, sizi yap sizi yapmıyor. on yaşında diyorsunuz ki ben ustayım.
Tabii tabii. Evet, beni bir adam yerine koyup almadı bulaşık olarak girdim oraya. Onun için insanı buna inanın, bir insan kendi isteyecek yani. Ne, ne olmak istiyorsa o karar veriyor. Mesela şey de, de diyorum, kitapta da diyorum.
Evet.
Bir insanın kaderini Allah çizer ama onu değiştirmek senin elinde. O kaderi yaşamak zorunda değilsin yani.
Her şey insanın elinde.
Her şey onun elinde abicim.
Peki kebapta beden bilgisi ne kadar önemli? Şimdi kebabı şişe geçirirken ellerinizi kullanıyorsunuz. Yani o süreci aslında anlatmanızı istiyorum. Orada eli nasıl kullanılmalı?
Abi eğer çok güzel bir piyano çalıyorsan <laughs> çok güzel bir kebapçı olursun. <laughs> Bazı insan der ki ne? Ben bazen diyorum ki kebap deyip geçme, kebap bir sanattır. Çünkü o beş parmağı yaptığın zaman her birine ayrı ayrı görev var. Alttan destekliyor, yandan destekliyor, üstten destekliyor, kenarından yapıyor. Hepsinin ayrı ayrı meziyetleri var.
Evet.
Ben ilk usta olduğumda işte yedi sekiz yaşındayken usta bana Bırakmazdı mutfakta kıymayı elleyip. Ben kasaptan et rica ederdim, alırdım, eve götürürdüm, şişle götürüp evde saplar saplar öğrenirdim.
Siz kendi kendinize evde öğrendiniz.
Tabii, öyle de yapardım yani. Dediğim gibi insan kendi istemesi lazım bir şey. Sen hiç şey istemezsen, evet çok çok tabii.
Siz bunu çok istemişsiniz.
Dünya bile gelsem yine kebapçı olacağım. Bak yemin ediyorum.
Anlatıyorsunuz, çok anlatıyor. Diyorsunuz ki babam beni kuyumcuya gönderseydi.
Hayır dedi ki akrabamız kuyumcu olsaydı kuyumcu olurdu. Adam kebapçı, ben kebapçı oldum yani.
Ha, evet.
O adam akrabamız ne iş olsa çünkü onun yanına gitti. O beni yönlendirdi. Bazen diyor ki sen niye bu mesleği tercih ettin? Tercih ettiğim bir şey değil diyorum. Kendim içinde buldum yani.
Ama pişman değilsiniz.
Asla bir daha dünyaya gelsem yine bu işi yapacağım. Niye? Çünkü bu iş çok güzel. Seni arayıp bulamadığın adam sana geliyor.
Evet.
O buraya geliyor. Benim hiç kimseye işim düşmüyor. Onların bana işi düşüyor. Güzel bir masa ayarla, güzel bir şey yap. Çünkü ben bu iş çok ama esnaf da hiçbir zaman şımarmayacak. Adam olacak. Üç kişi tanıyorum, beş kişi tanıyorum diye şey istemeyecek kimseden.
Çünkü bugün ne olduğu, ne olacağı belli olmaz.
Tabii, tabii. Bir de artık şu senin arkadaşı, bu benim arkadaşı öyle bir şey yok. Herkes tabelanın arkadaşı. O tabelanın ışığı yandığı sürece her yerde sözün geçer.
Evet.
O tabelanın ışığı söndü mü geçmiş olsun.
Herkes gider.
Güle güle, yolun açık olsun.
Sel gider, kum kalır.
Onun için o e, tabelaya sahip çıkacaksın abi.
Evet. Şimdi sizin, e, geleceğe dair planlarınız var. Anlatıyorsunuz.
Anlatıyorum evet.
Şimdi İngiltere ve Dubai'de diyorsunuz ben şubeler açmak istiyorum. Bunun hayalini ilk ne zaman kurdunuz?
Hiçbir zaman. Hayal kurma kendi kendine oluyor valla.
<laughs>
Ben öyle dükkan. Bir kere ben şu anki bulunduğum hayatta bile bazen diyorum ki bana bir şey sormayın. Ben hayallerimin ötesine geçmiş bir adamım. Tamam, ileride usta olacağım, küçük bir dükkan açacağım falan diyordum ama bu kadar olacağını hiçbir zaman hayal edemem. Hayal etmemesi yalan söylerim yani. Ben Dubai'nin nerede olduğunu bilmiyordum. Ya şimdi her hafta gidiyorum bile sabah gidip akşam geliyorum artık yani.
Evet. <laughs>
Yani o kadar şımardım yani. Sabah gidip akşam geliyorum ya.
Estağfurullah.
<laughs>
Peki şu an dünya üzerinde en çok hangi ülkeye, ya ben keşke şu ülkede bir kebapçı dükkanı açsam dediğiniz bir ülke var mı?
Türkiye. Ben nereye gidip gitsem geldim ben burayı var ya acayip özlüyorum.
<laughs>
Bir de dünyada yemin ediyorum. Yurt dışında her geldiğimde buraya o kadar mutlu oluyorum ki sanki cennete düşmüş gibi oluyorum yani. Ben Türkiye
Biraz sizin görünmeyen yüzünüzü soracağım. Şimdi kebap dışında kimse fazla bilmiyor ama ben şu işi de çok iyi yaparım dediğiniz bir şey var mı?
dinimi, esnaflığı çok iyi yaparım. İşletmeciliği çok iyi yaparım. Ee, bir de kendi bilmediğim hiçbir şey yapmam zaten. Burada ne yazıyor? Çırağı olmadan iş olamazsınız, ustası olamazsınız.
Olmadan için. <laughs> Evet.
Ben bilmedim hiçbir iş yapmam. Ha ben mesela kebapçı olmasaydım, kendim seçebilseydim, okula falan gitmiş olsaydım pilot olmak isterdim.
Pilot. <laughs>
Yemin ediyorum. Hayalim bir da geçti ha.
Peki bugüne kadar, şimdi az önce deminden beri anlatıyorsunuz işinize ne kadar aşık olduğunuzu gerçekten fark ediyoruz.
Çok.
Peki işinize aşkla baktığınız kadar başka bir şeye aşkla baktınız mı hiç?
Bakmaz olur muyum? Evlatlarıma bakıyorum onlara. En, en çok evlatlarıma bakıyorum. Böyle çocuklarımı gördüğüm zaman hem onlar benim çocuklarım hem çocuk arkadaşlarım.
Evet.
Yani kebaptan sonra çocuklarıma bakıyorum. Önce kebap ama yine önce kebap.
Önce kebap. <laughs> Bunu daha önce de cevapladınız ama ben yine sormak istiyorum.
Sor.
Asla yemem dediğiniz şey. Asla yemem. Ne olursa olsun. Aç kalsam bile yemem.
Ben asla bir şey de ben çok şey asla yemiyorum. Bak çok şey.
Çoğu şey var diyorsun.
Çünkü fakirken bak fakirken yemediğin hiçbir şeyi sonradan yemiyorsun. Çünkü öyle bir damak tadın yok. Damak tadın da olmadığı için ye, yemediğin bir şeyinin tadını bilemezsiniz ki ne.
Neye benzediğini bilmiyorsun. Doğru.
Mesela ben e, yoklukta ne yiyorsam şu an yine onları yiyorum. Ben yine o bilecek o çuçu, şu şu, müşü bilmem bağlı ben şu, şu altmış sene yemesem aklıma gelmez. Çünkü ben öyle bir damak tadım yok.
Ben videolarınızda çok görüyorum. Hep bulgur pilavı önünüzde.
Bulgur pilavı, Mardin bulguru, Mardin bulgur pilavı yiyorum.
Evet.
Haşlanmış yumurta yiyorum, haşlanmış patates yiyorum. Ondan sonra sarma, yaprak yiyorum. Yani ben dediğim gibi e, yokluktan ne yediysem şu an damak tadım onlara alışmış. Alışkın değil o bilerine.
Başka bir şey de yiyemiyorsunuz.
Yok yemem ki zaten. Bilmem şey niye yiyorum ben?
<laughs> Doğru.
Ama kırk sene çikolata yemesem aklıma gelmez mesela. Küçükken kim bana çikolata almış?
Doğru.
Onun için öyle şey dertlerim yok.
Biraz e, enteresan bir soru. Kebap sizce evlenmeye kalksa hangi yemekle evlenir? Yani kebabın yanına en çok hangi yemek gider? Yani yanında mezeler çok ama
Soğan salatası.
soğan salatası.
Tabii soğanla evlenir, kebabıyla evlenir.
<laughs>
Soğan, soğan salatası. Evet.
Kebabı soğanla evlendirdik.
Tabii.
Peki biraz daha sona yaklaştık.
Acelemiz yok.
Ustalık sizce biten bir şey mi yoksa öğrenilen bir şey mi? Yani belli bir sonu var mı bunun? Öğrenmenin sonu var mı?
Bak, kişiye göre değişir, ben de bitmez mesela.
Hı.
Ben buraya sürünerek de olsa işe geleceğim yani. Çünkü ben öyle bir hastayım. Bak otuz sekiz senedir kalamış gibi bir yerde dükkanım var. Sabah ilk ben açarım, akşam ben kapatırım. O zaman ne diyeyim, yirmi tane şube var. Bir şeyde ihtiyacım yok. Gidip Bodrum'daki evde de oturayım. Ben nasıl öleceğim onu mu hesaplayayım ya?
Doğru.
Hiçbir şeyim yokmuş gibi gençlere örnek olsun. Her gün sabah bu dükkanı ben açarım, ben kapatırım. Asla.
Ama hep dükkandasınız.
Evet, seviyorum çünkü.
Ama geçenlerde şöyle ilginç bir <laughs> olay yaşandı. Yani siz anlattınız videonuzda.
Soda.
Evet, Kayseri Havalimanı'nda.
<laughs> Kayseri Havalimanı'nda Demet ablayla Demet Sabancı'yla biz Kayseri bir üreten kadının paneline gitmiştik. Dönüşte şimdi Demet abla çok fazla para kullanmıyor. Ben de bir son bayağı ben de kullanmıyorum. Arkadaşlar hallediyor. Dedim ki kardeş bir soda verir misin dedim. elli lira da para çıkarttım. Dedi abi iki yüz lira. Lan iki yüz lira soda mı olur dedim. <laughs> Ben de video yaptım. Ya siz ne biçim insansınız, bir soda iki yüz liraya satılır mı diye bunu paylaştım. Benim kız aradı.
Dedi ki baba çabuk onu sil, bize de soda iki yüz lira dedi. Dedim ki ya ama şunu ama asıl amacım şu. Arkadaşım bende de olsa, havalimanında da olsa, nerede olursa olsun aslında ben onu kendime eleştiriyorum ama bazı anlamayanlar anlamak istemiyor.
Evet.
Ben ne olursa olsun iki yüz lira soda pahalı kardeşim.
Bir de yanınızda, yanınızda da Demet Sabancı var.
Altı tanesi kırk beş T L. Keşke Demet ablayı da video alsaydım daha <laughs> çok video.
O zaman, o zaman herhalde dünya çapında izlenirdi video.
<laughs> İyi ki de almamışım videoyu.
İstiyorsanız buradan da sileriz ismini, sıkıntı değil.
Yok silmeye gerek yok canım, ne olacak Allah Allah.
<laughs>
Yaşamış bir hikaye niye siliyorsun? Ben de e, geri vites yok.
Evet, eyvallah.
Söyledi gitti. Hiç öyle bir derdim yok vallahi.
Eyvallah. Peki şey, şöyle, son dönemlerde Türkiye'nin her yerinde erili ufaklı işletmeler, ne bileyim zincir restoranların sahipleri. Ben mesela gittim bir tane baklava istedim. Yanına da kaymak istedim. Geliyor oradan ateşler içinde usta şef geliyor. <laughs>
Babacığım şu andaki bizim çoğu meslektaşımız dikkat çekmek için yapmadıkları bir şey kalmıyor. Bunlara gerek yok. Kendi işinizden, kendi düşünceleri yaparsanız daha iyi. Öyle. Ya bir, bir tane baklavanın neyine elli kişi getiriyor ya?
Evet. Ya dumanlar çıkıyor falan.
<laughs> Ne Hayır ne gerek var abi? Bende öyle şeyler yok mesela.
Evet.
Ben de yapmam öyle. Ne diyor? Biz Adana'da hatta öyle süslü pide gider biz pavyon işi sevmeyiz. Biz öyle şey yapmayız abi. Bize normal neyse o. O çok şova gerek yok yani. Ama insanlar maalesef artık sosyal medyada dikkat çekmek için yapmadıkları bir şey kalmıyor.
Yani siz, yani onlar, evet.
Yanlış. Sosyal medya çok güzel bir şey. Geçen de söyledim. Ben şu an Türkiye'de biliniyorsam bunun yüzde yüzü sosyal medyaya bağlıyorum.
Evet.
Çünkü ben otuz sekiz senedir buradayım, son on senedir herkes beni tanıyor. Niye? Sosyal medyayı iyi kullanırsan çok iyi bir şey.
Evet.
Ama her şeyde kullanmayın ya. Allah Allah, dikkat çekmek için gerek yok böyle şeylere.
Hayatta ustası olmadığınız ama keşke şunu, şu işin de ben ustası olsaydım dediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ben Çalışma Bakanı olmayı çok istiyordum. Yine yemin ediyorum Çalışma Bakanı olmayı çok istiyorum.
Çalışma Bakanı.
İnşallah bu dünyada olmasam da o bir dünyada olacağım. Çalışma Bakanı olacağım ama kimseye bağlı olmayacağım yani. Kimse bana talimat vermeyecek. Ben içimden geleni yapacağım. İçimden ne gelirse onları yollayacağım.
Ne mesela?
Mesela fakir, mesela ben devletim ya, biliyorum yani.
Evet.
Adam maaşını aldığını da biliyorum. Mesela onlardan elektrik, su, doğalgaz paralarını almam.
Kim ihtiyaç sahibi ise diyorsunuz.
Evet, çünkü ben onu zaten her şeyi araştırıyorum da istihbarat var, bilmem ne var. O adam, evet, o fakirlerden elektrik, su, doğalgaz parası almam kardeşim.
Çalışma Bakanısınız. Her şey elinizde.
Kendim geçinir yeter derim yani. O da bizden olsun derim mesela. Mesela ben e, personel maaşında da otuz sekiz sene aynı şeyi uyguluyorum. Personelim ne istiyorsa ben o maaşı veriyorum.
Asıl dikkat çeken cümle ne? Hangisi şu? Bedri Usta diyor ki ne? Biz patronlar olarak niye her ay sekiz yüz kazanıyoruz? Niye beş yüz kazanıyoruz? dört yüz kazansak olmuyor mu? iki yüz kazansak olmuyor mu? O elemana elli lira yetiyor da bana niye üç yüz yetmiyor? Patronlar bu ülkede kârdan zarar etmeyi öğrenirse hiç kimse kimseye muhtaç olmaz.
Çok doğru.
Yemin ediyorum sana. Ya hayır, on tane evin olsa birine yatacaksın, on araban olsa birine bineceksin. Ne gerek var hepsine? Boş şeyler bunlar.
Doğru.
Gerek yok işte, ben hani yemin ediyorum sadece bir çalışma bakanı olmak istedim. Ama bütün tek yetkili ben olacağım yani.
<laughs> Yani Çalışma Bakanı olamadınız, bir kebap ustası oldunuz ama e, şöyle bir projeniz var.
İkinci bir de evet.
Geçen video paylaştınız.
Kumbara.
Kumbara. Onu dinlemek istiyorum sizden.
Kumbara projesini inşallah uygulamaya geçeceğim. Ama kira ödemek istemiyorum. Ee, onu da bu hafta yine bir video daha yapacağım. Belediyelerden yer istiyorum. Yani kalkıp da elli lira, yani beş kira vereceğimize yüz lira verelim, elli lira verelim ki daha çok kişiye yardım ederim.
Sembolik.
Ama beş milyon mu dükkan ciro yaptı, dört milyonu masraf mı gitti, bir milyon mu kaldı? Onu da kendi elimizle şu partili bu partili falan demeyeceğiz. Nerede gariban varsa onu vereceğiz, bulacağız. Artı eğer nakit para da vermemiz gerekiyorsa kumbaradan evdeki erkeğe vermeyeceğiz, kadına vereceğiz ama erkeğin haberi bile olmayacak yani. Kadına vereceğiz parayı.
Doğru.
Özellikle de bu kumbaranın amacı e, çocuklu ve kadın yaş, yaşayan annelere ve çocuklara yapmak istiyorum. Özellikle anne anne var.
Biraz daha açalım. Şu Kumbara restoran açacaksınız.
Tabi böyle, böyle bir restoran açacağım.
İsmi
İsmi Bedri Usta değil de Kumbara.
Kumbara.
Buradaki gelen gelirini kendi cebime koymayacağım. Kefen param olsun bir lirasını alırsam fakir fukaraya dağıtacağım. Hepsi bu. Kendi elimle dağıtacağım.
Bu kadar.
Başka birini koymayacağım. Şu an ben o videoyu yaptıktan sonra bana bizim millet çok duyarlıdır. En az beş yüz kişi bana yazmış. Abi masası benden, abi buzdolabısı benden, abi inşaatı benden, abi tentesi benden. Şu an üç tane dükkan açabilirim parasız. Buna inanabilirsin.
Hepsi hibe.
Bizim de bir katkımız olsun, bizim de bir katkımız olsun. Bizim millet çok duyarlı. İnşallah adam yazmış. Abi ben ayda on beş gün çalışıyorum, on beş gün izin yapıyorum. O on beş günde ücretsiz orada çalışacağım demiş.
on beş günde.
Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya?
Vallahi daha ne olsun.
Bak tüylerim diken diken oluyor anlat, anlatınca. Onun için millet gerçekten çok duyarlı bu konularda. İnşallah yapacağız ama her şehirde yapacağız.
İnşallah.
Evet, her şehirde yapacağız. O da güzel.
Diyorsunuz bu, bu ülkeden umut kesmiyorum.
Bir de şey yapıyor. O ekibin içinde böyle vicdanlı, bonkör adam bulacağım. Böyle pinti adamla iş olmaz.
Doğru.
Pinti mintiyle işim olmaz. Ben sevmiyorum.
Şuna da değineyim istiyorum.
Ne?
Yani ben de gencim. Üniversite son sınıf öğrencisiyim. Ben yani kendimi katmayayım.
Kat kat şey olmaz.
<laughs> Ben ve etrafımdaki birçok genç arkadaşım çok umutsuz. Geleceğe karşı, hayata karşı.
Haklılar.
Sizden evet.
Haklılar abicim çünkü niye? Çünkü her şey çok pahalı kardeşim. Yani haklılar. Şimdi sadece kumbara dedim de yani böyle fakir ihtiyacı olanlar vereceğiz ama biz e, durumu olmayan öğrencilere de yurtlara da belki gideceğiz, yurttaki öğrencilere yurt paralarını yatıracağız. Gideceğiz orada imkanı olmayan ailesini bulacağız veya ailesi bize müracaat edecek. Biz onları bulacağız, tespit edeceğiz. Biz o yurt parasını ödemeyenlere de yardım edeceğiz. Elimizden geldiği kadar geniş bir ekip olacak inşallah. Zaten orada çalışma gönüllü şu anda beş bin kişi diyor ki abi ben gönüllüyüm. Yeter ki öyle bir şey yaptı ya. Çok iyi bir şey olacak inşallah.
İnşallah işleve, işleve gelir.
Türkiye'de yapan yok işte, ilk ben yapacağım işte. Bir de ben bunu açıklarken illa ben yapacağım demiyorum. Ben bilerek açıkladım ki abi belki başkası da yapar.
Siz fikri veriyorsunuz. Evet.
Başkası yaparsa ilk açılışa ben gideceğim. İlk, evet ben kendimle destek olacağım.
Siz kendiniz de destek olacaksınız.
İlk açılışa ben gideceğim. Buna yani bu benim projem diye benden başkası yapamaz değil. Ben herkes yapsın diye söylüyorum.
Topluma fayda. Maksat toplum.
Evet hepimiz yapalım abi. Herkes bir tane yapsa zaten kimseye ihtiyaç kalmayacak.
Evet.
İnşallah.
Kesinlikle.
Yapacağız inşallah. Allah izin verirse.
Bir de şey var sizin. Bedri Usta Akademi. Ondan da biraz bahsetmenizi istiyorum.
Ve biz akademi şöyle yapacağız. Mesela e, çünkü personel biz yetiştireceğiz. Sadece kendimize değil. Mesela sen gençsin. Diyorsun ki benim bir hayalim var. Böyle bir işletme sahibi olmak istiyorum. Bir restoran açacağım diyorsun. E ama personel bulamazsın.
Hı hı.
Şimdi ben geleceğim bana diyecek ki işte bana işte iki kebapçı, iki fırıncı, beş garson bunları ben sana vereceğim. Faturası maaşını ben ödeyeceğim. Sen bana fatura kesip vereceksin. Ekibe sana vereceğim. O zaman herkes bu işi hevesli olan herkes yapacak.
Kesinlikle. Elemana hazır.
Elemanı hazır, sistemi hazır.
Zaten şu an bence bilmiyorum siz daha iyi bilirsiniz de restoranların, işletmelerin en çok sıkıntı yaşadığı nokta eleman sıkıntısı. Yani ya geliyor birkaç gün birkaç gün çalışıyor, ondan sonra ayrılıyor.
Yok parayı verirsen eleman var. Parayı vermezsen yok. Adam geldi diyor ki asgari ücretle çalışıyor. Adam otuz, ev otuz bin lira nasıl asgari ücretle çalışıyor?
Doğru.
Mesela bende asgari ücretli eleman yok.
Gerçi sizi sizi ayırmak lazım.
Çalışan yok.
Siz zaten az önce dediniz.
Ha. Evet asgari ücret ne ya?
Ben ma- şey maaşları elemanların istediği kadar veriyor.
Ay bana, bana iki yüz bin yetmiyor ona nasıl elli, yirmi beş lira yetsin?
Doğru.
Öyle iş mi olur? Yok abi.
Şimdi yanımda sizin kitabınız var. Ustalık Hayatla Pişer.
Ustalıkla pişer hayattır.
Ustalıkla Pişer hayat. Çok özür
Mardin filozofu ateşe atan sadece kebap değil hayatı da atıyorsun. Arkasında ne diyor? Çırağı olmadan iş ustası olamazsın. Olmak istiyorsan Bedri Akademi'den eleman alacaksın, çalıştıracaksın.
dilerim. <laughs> Şimdi siz okul okumadı. Okul yüzü görmediniz.
Yok sıfır.
Okuma yazma yok.
Yok.
Türkçeyi on yaşında konuşmaya başladınız.
Yok. on iki yaşında Türkiye'de öyle öğrendim.
on iki yaş. Ama bir kitap yazdınız. Nasıl oluyor?
Böyle telefonu ha böyle koydu babacığım. Ben de o beni bana böyle seninle sohbet ettiğim gibi konuştum konuştum. Ona editör abla diyorlar. Editör abla da onu güzel düzenledi düzenledi. Yaptı. Kitap oldu işte. on birincisi baskısı çıkmış değil mi?
Evet, on birinci baskı.
Bir de bunu geliri de ben kendi kitabıma, kendi kitabıma destek yayın evinde parayla alıyorum. Kendi paramı verici, fatura kesiyorum. Sizin gibi dostlarıma hediye ediyorum. Çünkü bunun geliri kız çocuklarına gidiyor.
Eyvallah.
Çünkü ben yazar değilim. Kitaptan niye para kazanıyorum ya?
Evet, doğru.
Allah Allah, ben gazeteci miyim? <laughs> Yazar mıyım ben?
<laughs> Yok.
Yazar, ya, yazar e, gazeteci kitaptan para kazansın. Ben kebaptan kazanıyorum yeter. Bunun geliri de çocuklara gidiyor. Çok mutluyum.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Şimdi diyor ki bana ikinci kitap ne zaman geliyor? İkinci kitap gelirse yalan dolan gelir. Bir insanın bir hikayesi olur. elli tane hikayesi olmaz. İkinci kitap olmaz. Bir tek bu olur.
Bitti ya, sonuçta bir hayat yaşadınız.
Ha, o kadar ya. Ha derse ki ne, fakirlik nasıl zenginlik nasıl yaparsa o öyle bir tek olur. <laughs> Fakirken nasıl zengin.
<laughs> Bedri Ustam, ben sizi fazla tutmayacağım.
Baş tacısı.
Şimdi ben bu söyleşiyi e, üniversitedeki genç arkadaşlarımla paylaşacağım.
Ben zaten üniversitelere gidiyorum.
Onlar da. Evet.
otuz tane üniversiteye gitmişim bugüne kadar.
Maşallah.
Sahnede gidiyorum böyle beni, vallahi beni şey şahittir böyle. Çok güzel sohbet ediyorlar. Şimdi onlara hayatın gerçeklerini anlatıyorum.
İşte ben de sizden buna benzer bir şey isteyeceğim. Siz izleyen gençlere, genç arkadaşlara ustalık tavsiyeleri.
Ben onlara diyorum ki ne, siz bildiğiniz ve sevdiğiniz işi yapın diyorum. Bilmediğiniz, sevmediğiniz hiçbir şey yapmayın kardeşim. İnandığınız bir şey yapın. Bir de diyorum ki gençlere, okulda öğrendikleriniz korkmayın. Şimdi hoca size böyle bir yuvarlak çiziyor. Bunun dışına çıkarsam yanlış bir hayır yapmasın, çık. İnanıyorsan, yapacağını biliyorsan çık kardeşim. Yani hoca bunu demedi diye sakın ona takılma. Ne halin varsa git gör. Yapacağım diye inanıyorsan yap. Yani orada illa bunu öğretmen söylemedi yapmayayım deme. Çık dışına.
Yani öğren- öğrencilerin, gençlerin ekonomik kaygıları da var.
Çünkü bak bizim zamanımızda
Ama siz mesela hikayenizi anlattınız.
evet, evet,
Köprü altlarında yattınız. Yani para üç lira kazanıyorum dediniz.
evet.
üç lira kazanıyorum. Hemen de onu zaten aynen öyle.
Mahmut abi bankaya götürüyordu. <laughs> Ona, onun için şu anki ama o zaman bizim zamanımızda daha kolaydı.
<laughs>
Şimdi daha zor. Bizim zamanımızda e, örf vardı, adet vardı, saygı vardı, hürmet vardı, birbirine güven vardı, yardımlaşma vardı. Şimdi öyle bir şey kalmamış. Bunu da kimler yaptırıyor? Şu an gençlerin hiçbir suçu yok, biliyor musun? Onları bizim neslin suçu, annelerin, babaların suçu. Çünkü diyor ki ne, ben yaşama, ben yemedim, oğlum yesin, kızım yesin. Ben ya öyle bir şey yok. Diyor ki ne, ben kitapta da diyorum. Çocuğuna miras bırakan her anne baba pişman olacak. O çocuk sadece tüketecek, hiç üretmeyecek. Yaşamanın ne anlamı var?
Hazıra konmuş olacak.
Ama çocuğuna miras bırakan her anne baba pişman olacak abi.
Yani diyorsunuz ki gençler mücadele etmeli.
Mücadele etsin, çalışsın. Ya git simit sat. Ya hiç unutmuyorum. İki gün ben simit, iki gün simit yememişim. Sokakta yatıyorum. Acımdan ölüyorum. Bir simit fırını buldum Adana'da. Gittim dedim ki buranın sahibi kim? Ne yapacaksın nasıl buranın sahibi dedi. Dedim al kimliğimi vereyim. Bana yüz tane simit ver satayım geleyim dedim. Ver lan dedi, kimliğini de bu satar getirir dedi. Kaça satacağım dedim. Dedi ki elli kuruş bize ver, sen altmış kuruşa sat. Yemin ediyorum bir günde dokuz yüz tane simit sattım.
Maşallah.
İlk iki simidi de ben yedim, sonra ayran da aldım kendime parayla.
<laughs> Acı acına çalışılmaz.
Kendime de sermaye. Evet abi gittim ben hemen ilk iki simidi de ben yedim yani. Sonra ben o gün kendime sermaye bile yaptım yani. He, halde hamallık yaptım. on yaşındaki çocuk da hamallık yapar. Pazara gelen poşetlerini arabaya götürdüm.
The
Yani sen biraz da kendinden böyle olacak, yani içinde olacak. Toparlayacağım böyle.
Yani gerçekten Bedri Usta hayatı da kebap gibi közde, sabırla ve ustalıkla yoğuruyorsunuz.
Mücadele edeceğim. Evet abiciğim. Öyle. Şu an bile mesela var ya, şu an yirmi dükkanı var. Diyelim bir şube daha açtığım zaman sanki sıfırda ilk defa dükkan açıyorum, heyecanla açıyorum. Sabahdan işe gelirken asansörde ayakkabı giyiyorum. Ya işe geç kaldım. <laughs> Sanki beni kovacaklar.
Patron sizsiniz.
Ya vallahi. Sabahleyin ben asansörde ayakkabı giyiyorum. Hanım diyor ki ya bu annelerle bir kahve içen. Şıma diyorum ya Allah Allah. Sonra işe gideceğim diyor.
Allah neşenizi daim etsin. Hiçbir zaman da bozmasın inşallah.
O zaman ne olsun ya?
Gerçekten çok güzel bir söyleşi oldu.
Sağ ol.
En keyif aldığım söyleşiydi.
Sağ ol. Çok teşekkür
Çok enerjiksiniz, çok dürüstsünüz aynı zamanda.
ederim. Allah razı olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Baştan. İyi ki geldiniz. Arada gelin bekliyoruz her zaman.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Kapat yeter.
Ya.